Bizim için gerçekten tahminimizin üstünde de güzel bir başlangıç oldu. Çok uzatmadan buradaki en büyük payın yine oyuncu grubunun olduğunu, burada en büyük pay sahibinin yine oyuncu grubu olduğunu söyleyerek başlayayım ben. 3 gün kısa çalışmalarımızda ne gösterdiysek oyuncular elinden geldiğince her şeyi yapmaya çalıştılar, gayret ettiler. Bundan dolayı ben ve ekibim çok mutluyuz. Büyük bir camiaya geldiğimizin farkındayım. Burada bizden beklentiler yüksek, taraftarın baskısı çok yüksek. Bunu pozitife çevirmek adına elimden geldiğince oyuncuların üstündeki baskıyı almak adına elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama bu da oyuncuları motive etmeli. Bunu başarmaya çalışacağız aslında biz burada. Bugün baktığınızda stat tam dolmamasına rağmen inanılmaz güzel bir atmosfer vardı. Onların mutluluğu bütün oyuncu grubunda çok mutlu ediyor. Burada emeği olan herkesin payı var. Sayın Başkanımız önderliğinde bu camia taraftarıyla, sporcusuyla birleşerek inşallah güzel günler gelecek diye ümit ediyorum. Hep beraber çalışırsak. Bugün bizim için biraz önce söylediğim gibi tahmin üstünde çok güzel bir akşamdı.